Arkadaşlar, Arhan'ın Oyun Garajı'ndan herkese merhaba. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte benim telefonum olan Samsung Galaxy A yetmişi inceliyoruz. Arkadaşlar size ilk başta telefonun bir özelliklerini anlatmak istiyorum. Sınırsız ekran, parmak izi okuyucusu bunun ekranın altında ve süper hızlı şarj özelliği var. dört buçuk G internet özelliği, Full H D ve AMOLED ekranı, otuz iki megapiksel, beş megapiksel ve sekiz megapiksellik üçlü arka kamera, otuz iki megapiksellik selfie kamerası ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve altı gigabayt RAM bulunuyor. Arkadaşlar şimdi telefonumuzu, telefonumuzu açalım. Gördüğünüz gibi telefonu açtığımız gibi yüksek ihtimalle şöyle duruyordu. Arkadaşlar bu arada ben bu telefonu daha önce açtım, kurdum. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir gördüğünüz gibi ilk başta bu çıkıyor. Sonra buradan böyle bakalım neler çıkıyor. Burada garanti kartı. Ondan sonra böyle kullanma kılavuzları. Burada alınan yerin gar-, garanti kartı, onu göstermeyeceğim. Bunu bir kenara bırakalım. Şu kutunun kapağını da buraya bırakalım. Ha arkadaşlar bu arada kutunun kapağı da bu şekilde. Arkadaşlar şimdi telefonumuzu buradan bu şekilde alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir paketle geliyor telefon. Şimdi arkası da şu şekilde. Şimdi hemen telefonu çıkaralım paketinden. Hatta direkt olarak şöyle buradan alalım. Bu da arkadaşlar telefonun geldiği kap diyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar telefonu ben daha önce açtım. Telefonun arkası ve parlak değişik bir rengi var. Önde bu şekilde arkadaşlar. O zaman hemen ben bir telefonu açayım. Açılış ekranında görmüş olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor bu telefonda. Bu arada S D kart destekliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sim pinli girin ekranı geldi. Ben hemen bunu gireyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefon başladı. Gördüğünüz gibi ilk başta şu şekilde bir ekran geliyor. Tabi ben dediğim gibi bunu kurdum, şu derece ekranları vesairedir. Şimdi arkadaşlar telefonu incelemeye geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir uygulama, uygulama neydi o bu?
Buradaki kısım böyle mesaj görme falan bölümü. Gördüğünüz gibi burada ekran kaydı falan var. Ben dediğim gibi kendime ayarladım bunu. Böyle. Sonra arkadaşlar telefonun ekranı dediğim gibi size de hatta şöyle bir Google gibi bir beyaz sayfada göstereyim. Bir tek şurada bir kamerası var, damla çentik diye geçen. Yoksa bütün ekran. Arkadaşlar telefon böyle üç tane arka kamerası var. Arkasında göstermek gerekirse. Bixby var, Google Asistan var. Gördüğünüz gibi böyle bir telefon. Şimdi arkadaşlar telefonu şöyle bu şekilde kenara bırakıyoruz. Ve kutu içerine geçiyoruz. Kutunun içinden bir adet A K G kulaklık. A K G bu arada Samsung A K G'yi satın aldı çok önceden beri. iki bin on yediden beri. Bu da böyle değişik bir şarj kablosu. İki ucu da gördüğünüz gibi U S B Type-C şöyle. Bunları buraya bırakıyoruz. Ve böyle tombul bir şarj aleti. Bu arkadaşlar bu arada normal hızlı şarj aleti değil, süper hızlı şarj aleti. Ondan dolayı biraz tombul. Ve gördüğünüz gibi girişi böyle. Telefonların, Samsung telefonların şarj girişi gibi. Bunu böyle takıyorum. Bunu, bunu da takabilirsiniz buraya. Hatta şöyle göstereyim. Böyle değişik bir şarj aleti arkadaşlar. Telefonun kutusunun içinden çıkanları da göstermek gerekirse bu şekilde. Arkadaşlar o zaman bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.